Aşk ile canlar, aşk ile ruh. Canlar, ben mi yanıyorum? Hava mı çok sıcak, onu da bilmiyorum. Belki de sorular çok sıcak. Sorduğumuz soruları aşk ile anlatmaya, kısa ve öz anlatmaya devam ediyoruz. Ruh, zamanı anlamayan ama zamanı anlatan. Ruh, zamanı bilmez. Dakikalar, saatler, yıllar, bunlar bedene aittir. Ama ruh zamanın hikayesini anlatır. Bir anı ömür yapar. Bir ömrü bir tek an gibi geçirir. O yüzden ruhu dinlersen geçmişin yükü, geleceğin korkusu, endişesi kaybolur. Sadece an kalır canlar, an kalır. Gün gelir, can da gider, bir tek ruh kalır. Aşk ile canlar, aşk ile ruh.